Vallahi var ya çok güzel oyuncaklar var. Bunların hepsini oynayacağım şimdi. Hemen oynayalım.
Tamamdır, şöyle şöyle. Sakar gel, yemeğin hazır hadi.
Yok ben yemek yemeyeceğim.
Ya ne yemeyeceksin Sakar? Burada yemek hazırladım o kadar sana. Girip yesene şunu.
Ben oyuncaklarımla oynayacağım.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Bıktım senin şu oyuncağından. Gel şuraya dedim. Bak sana çok güzel bir çorba hazırladım. Alayım bakayım şunu şöyle.
Hiç sevmem, hiç sevmem.
Bak.
O ne ya?
Bak gel gel bak burada tarhana çorbası var. Gel hadi ye şunu ya. Bak Sakar sinirlendirme beni ha. Şunu yiyeceksin, tamam mı?
Yemeyeceğim, yemeyeceğim. Bilgisayar oynayacağım ben.
Bundan sonra benim sözümü dinleyeceksin, tamam mı Sakar? Benim sözümü dinlemezsen sana ne bilgisayar ne de sana oyuncak vereceğim.
Ya.
Git yemeğini ye şimdi bakayım hadi. Yoksa vermem sana bunları.
Gel buraya, gel buraya. Ver bana oyuncaklarımı.
Hadi yemeğini. Bak hala yemeyeceğim diyor. Vermeyeceğim diyorum ya. Git bırak beni, vermeyeceğim.
Ya gel buraya ya, hayır vereceksin. Arkadaşlar oyuncaklarımı aldı.
Ya git ya, vermeyeceğim diyorum Sakar. Yemeğini yemiyorsun. O yüzden bundan sonra sana oyuncak falan yok. Bunların hepsini çöpe atmaya gidiyorum. Bilgisayarı çöpe atacağım, tamam mı?
Hayır, yakalayacağım seni.
Bilgisayarda oynayacaksan.
Gel buraya, gel buraya. Yakalayacağım seni.
Ya hala bak beni kovalıyor Sakar. Bıraksana peşimi. Çöpe atmaya gidiyorum oyuncaklarını. Benim sözümü dinlemiyorsun.
<laughs> Valla Mahmut abi şikayet ederim seni.
Bunu hak ettin.
Ver oyuncaklarımı.
Bak hala Mahmut abi diyor ya. Mahmut abi ne yapacak Sakar? Bırak beni, git peşimden ya.
Aha yakaladım.
Çöpe atmaya gidiyorum oyuncaklarını.
Aha yakaladım valla. Gel buraya, gel. Gel buraya.
Ya bırak beni, bırak beni.
Gel buraya.
Aa, nereye geldik biz Sakar?
Neredeyiz lan biz? Ne oluyor lan?
Burası neresi Sakar ya? Yine başıma iş açtın ya. Burası neresi? Al oyuncaklarını da atıyorum seni şurada, tamam mı?
Vallahi bir şey yapmadım. Vallahi bir şey yapmadım ben.
Ana trolledim lan sizi.
Aa Mahmut. Şuna bak. Mahmut orada.
Vay Mahmut vay. Of ya sen mi yaptın lan bizi buraya getirdin?
Ana la trolledim sizi vallahi, buraya getirdim. Hadi bakalım kurtulabilirseniz kurtulun.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Mahmut çıkar bizi buradan ya. Biz buradan gitmek istiyoruz ya. Hem de sana şikayet edeceğim Sakar bebeği. Yemeğini yemiyor hiçbir şekilde, tamam. Ben de gittim oyuncaklarını çöpe attım onun. <laughs>
Of ya oyuncaklarımı da aşağı attın değil mi sen? Görüşeceğiz seninle, görüşeceğiz. Ne yapacağız burada? Sandık da bomboş.
Sandıkta bulmuş. Mahmut ne yapacağız burada? Söylesene bir şeyler artık.
Ana şans bloklarını kıracaksınız. Daha sonra kendi adalarınızda kapışacaksınız. Bende eşyalar var. Eşya alacaksınız elmasla.
Aa eşya varmış Mahmut'ta. Bunları kırıp eşya alacağız. Ana şans buluyor lan harbiden.
Kırsak da bence yalan bu ya.
Kırsana bakayım.
Kırayım bir.
Sakar kır bakayım.
Ana!
Aa köpek çıktı. <laughs> Sakar'ın arkadaşı çıktı arkadaşlar. Kuçu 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 kuçu.
<laughs> Valla döverim seni.
<laughs>
<laughs> Sen kimi?
Şimdi ben kırıyorum Sakar, ben kırıyorum. Uuu, elmas çıktı.
Elmas. Of arkadaşlar çok şanslı bir Gürol ya. Neyse. Şöyle hemen. Allah!
Vay!
O nasıl bir zombi?
<laughs> Dev zombi çıktı.
Öldü.
Ben de kırıyorum şimdi. Aa sandık çıktı. Oo, bana ne çıktı? Bıçak çıktı. Ana! Ya of aşağı attım yanlışlıkla ya.
<laughs>
Of ya. <laughs> Dur dur arkadaşlar.
Bıçağı fırlattı.
Sakar karnın aç mı senin? Ben sana yemek vereceğim. Al bak kemik. Al. Al ye.
Allah Allah.
Al ye.
Onu sen ye, onu sen ye.
<laughs> Bundan ne çıktı?
Neyse.
Aa at zırhları çıktı. Bir sürü.
Ana burada şey yazıyor. Senin problemin mi var? Benim problemim falan yok ya, Allah Allah.
Bunu kıralım. <gasps> Sakar bak.
Elmas kaskı oldu. Çok şanslısın, çok şanslısın.
Hayır.
<laughs> Geber.
Hayır. Hayır. Hayır.
<laughs> Geberdi, geberdi.
Ya of ya oğlum bekle lan sen göreceksin şimdi. Of ya.
Uy, altın elma çıktı. Enişte elma.
Oha ya senin ben şansına tüküreyim. <gasps> Bana çıktı Sakar.
Aa!
Bana bak ne çıktı. Bekle lan sen şimdi. Şunu atalım bakalım şöyle.
<laughs>
<laughs> Hayır. Hayır ya. Of ya. Ne güzel yanına gelecektim senin var ya.
Sümük gibi yere yapıştın, sümük gibi.
<laughs>
<laughs> Allah! Allah!
Ne çıktı?
Hayır!
Oo! Arkadaşlar Sakar'ın arkadaşları yanıyor. Oo Sakar bana baksana, bana ne çıktı? Bana devasa bir tane şans bloğu çıktı. Dur basalım bakalım ne çıkacak içinden.
Ne çıktı içinde?
Geliyor geliyor.
<laughs>
Hayır hayır hayır. Oh, ölmedim ölmedim. Oo, gördün mü?
Ölmedi, şanslısın.
Evet ölmedim. Dur bakalım bundan ne çıktı? Sakar göremiyorum etrafı. Kör oldum.
<laughs> Şey oldu çünkü canavarların hepsi aşağı düştü.
Sakar kör oldum. Kör Sakar, göremiyorum etrafı. Bana bir şey oldu. Büyü oldu bana. Dur bakalım bunu kırdım.
Düzeleceğim, düzeleceğim. Sana körlük verdi, körlük verdi, rahat ol.
Sakar aşağı düştüm. Ya göremedim, aşağı düştüm ya. Of ya. <laughs>
Oha! Yumurta çıktı. Tavuklar da elmas verdi bana. 20 tane elmasım var.
Aa. Tahta kılıç çıktı bana. Aha Sakar gel gel gel.
Heh.
Alan alan alan.
Ne yapacaksın? He, seni balık gibi oltalarım ha. Oltam yok ama. <gasps> Bak ne buldum. <laughs>
Ne çıktı sana bakayım?
Elmas kılıç.
Oha enişte elmas kılıç çıktı bana, tahta kılıç çıktı ya. Bu ne lan? Ne çıktı bana? Aa anlamadım.
Ne çıktı?
Elmas çıktı, elmas bloğu.
Oo, yay çıktı bana. Kırılmazlık bir. Güç bir.
Sakar Sakar. Sakar gel gel Sakar bana bak, Sakar bana bak. Ulan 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 ulan.
Atamadım mı? Allah!
Aa atamadım ya. <laughs>
Ana hile yapmayın la, döverim ha.
Ya tamam ya tamam ya, hemen sinirleniyor valla. Oo altın zıpla çıktı buna. Aha.
Oo, bu ne?
Sakar Sakar hayır.
<laughs> Geberttim.
<laughs>
Beni trolleme geliyordu.
Of arkadaşlar ya, az kalsın Sakar'ı trolleyecektik. Neyse birazdan trollerim ama seni. Şunu atalım bakalım şöyle. <gasps> Aa, aşağı, hayır düştüm aşağıya.
Geber.
Lan git lan benim adamdan. Şöyle.
Trolledim.
Bunu kazanalım, buna ne var? <gasps> Bana şanslı şey çıktı. Şanslı köylü çıktı. Dur dur bir dakika. Ben şimdi şanslı köylüden.
Oha, bana hele virüsü çıktı.
Var ya şimdi Sakar senin işini bitireceğim bak. Şimdi şöyle alalım bakalım.
Benim zırhım var ki bak.
Tamamdır. Bunu böyle yaparsak.
Benim zırhım var, bana hiçbir şey yapamazsın.
Zırhın mı var senin?
Bak üstüme.
Benim de altın zırhım var. Ne olmuş yani?
He, hiçbir şey yapamazsın. Ben Mahmut'un yanına gidiyorum.
Mahmut yanına mı gidiyorsun? Aa bak bak bana ne çıktı?
Aa, gidemedim.
Bak bana ne çıktı görüyor musun Sakar?
Allah! Siren kafa bana saldırıyor. Yürü lan oradan.
Siren kafalar sana saldırıyor.
Aa, öldüm ya. Siren kafa bana saldırdı.
Bana bir sürü elmas çıktı Sakar. Bir sürü hem de. Yuu.
Oha!
Bunlara bak.
Bir şey diyeceğim. Bu ada var da çok güzelmiş ya. Ne güzel eşyalar çıkıyor. Tasmanı buldum, gel gel.
Bir dakika geliyorum bekle. Şunları da alalım bakalım şöyle. Oo, ben vallahi zengin oldum ha.
Bak tasmanı buldum.
Ne buldun?
Tasmanı buldum gel, tasmanı buldum.
Ya oğlum gel lan, al sen tasman oldum. Gel lan bakayım buraya. Ya benim şanslı köylü öldü ya. Şanslı köylü ölmeseydi var ya ben sana gösterirdim gününü.
Oo, Ender Pearl çıktı.
Fena şeyler olacaktım.
Ender Pearl çıktı.
Ender Pearl mü çıktı?
Evet.
Aa düştüm aşağıya. Ya oğlum ben yine gelemedim senin adına ya.
<laughs>
Yine düştüm. Bekle ben şimdi buradan düştü. Aa aşağı düştü. Oğlum elmas falan çıktı.
Ne oldu?
Aa şanslı şey çıktı. Şanslı şey çıktı bak, şanslı şanslı.
Gel lan buraya,
Şanslı neydi bunun Ya kaçtı köylü. Hayır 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 hayır. Hayır, köylümü de öldürdü.
<laughs>
Ya oğlum yapma ya. Of ya.
Öldürmedim öldürmedim, bak orada.
Aa öldürmedim. Öldürme bir dakika, ben şunu arkadaşlar bir sürü şey alacağım kendime.
Elmasın yok ki senin.
Elmasım yok mu? Nasıl yok oğlum? Var. Bak şimdi bekle.
Yok.
Şimdi olacak ama bekle. Hop şunu alalım bakalım şuradan. Şöyle benim elmas bloğum vardı. Şimdi bunu dönüştürelim arkadaşlar ve 31 tane elmasım oldu. Şöyle. Şimdi arkadaşlar kendime bir tane zırh alacağım buradan.
Tamam tamam güzel.
Evet.
Ben de şu an kırıyorum. Of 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 of. Şans bloklarına bak. Çok fazla şans bloğum oldu.
Bak Sakar bak. Elmas parlayan zırhım var, görüyor musun?
Bakayım. Benim de var.
Bak.
Benim de var.
Senin de mi var? Oğlum var ya bekle sen. Aa bana efsane bir şey çıktı. Bunu Sakar atacağım arkadaşlar şimdi. Sakar neredesin?
Ne atacağım? Buradayım.
Aa bebek Gürol Çalışkan çıktı lan, bu ne?
<laughs> Çocuğun çıktı çocuğun. <laughs> Gürol ne zaman evlendin ya, haberimiz yok.
Sakar bak şimdi bana bak Sakar. Ne?
Ne zaman evlendin haberimiz yok. <laughs>
Aa sen görünmez olmuşsun lan. Bir dakika.
Görünmez oldum tabii. <laughs>
Aa. Hayır hayır. Aa. Lan aşağı düştüm, aşağı düştüm. Ya oğlum ya, hayır ya, of ya. Yanlış yere attım arkadaşlar Ender Pearl'ü. Öldüm. Neredesin lan sen? Bekle sen şimdi. Ben şimdi senin yanına şöyle Ender Pearl atıyorum. Aha attım attım attım, hayır.
Allah!
Hayır düştüm aşağıya. <laughs>
Sen Ender Pearl kullanmayı bilmiyorsun. Ne oldu lan, öldüremedin mi beni? Gürol Çalışkan. <laughs>
Ulan bekle lan. Şimdi senin işini bitireceğim oğlum. Seni var ya pişman edeceğim lan. Bekle lan sen. Şöyle geldik.
Aa, hayır kör oldum. Gel lan buraya, gel buraya.
<laughs> Kör oldu.
Of ya, bu nasıl geçeceğiz?
<laughs> Arkadaşlar Sakar kör oldu.
Hiçbir şey göremiyorum.
<laughs> Birazdan geçer, merak etme. Arkadaşlar Sakar'ı kör ettim.
Ne oluyor?
Kör bebek oldu artık. Oo bir sürü altın.
Öldüm. Aa ölmedim. Bu sefer seninle görüşeceğiz Gürol, göreceksin. Kafanı seni kıracağım ben.
Ulan bekle lan sen şimdi görürsün. Şunları şöyle atalım arkadaşlar. Şöyle envanterimizi temizleyelim. Bana var ya altın elma çıktı, hem de enişte altın elma.
Biz Mahmut'un yanına hiç gitmedik. Mahmut'un yanına gidelim. Gel gel.
Oo, bir sürü elmas çıktı.
Mahmut'un yanına.
Mahmut yanına mı gideceğiz?
Hani gelin la.
Tamam o zaman hadi.
Aynen.
Tamam gidelim bakalım o zaman. Şöyle arkadaşlar Ender Pearl atacağım şimdi Mahmut'a. Hadi bakalım şöyle. Aha. Şöyle atalım şuraya bir tane. Tamamdır. <laughs> Attım ben, attım attım vallahi attım arkadaşlar.
Hayır ya.
<gasps> Uuu, burada bir sürü şey var. Şunu alalım lan, şunu alacağım ben bir tane.
Hah geldim.
Oo, Sakar ne aldım biliyor musun?
Oha burada şey var, zırh var, polisin zırhı var.
Evet bak bak bak, ben ne aldım görüyor musun? Bak.
Ne oldu? O ne öyle, geber lan.
Lan hayır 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 vurma.
<laughs> Geber.
Lan ulan. Aa öldüm lan oğlum, öldüm ya.
Ben de öldüm.
Of ya. Bana var ya efsane şeyler çıktı arkadaşlar.
Oo bir şey diyeceğim.
Efsane.
Aşağıda siren kafalar var bu arada, gördün mü?
Evet şansımdan oraya siren kafaları ışınlanmış. Bekle yanına geliyorum ben seni şöyle. Hadi gel gidelim gidelim, gel gel.
Geber lan.
Gel buraya gidelim gel. Şöyle atalım şuraya bir tane.
Tamam.
La atamadım oğlum, aşağı attım ya.
<laughs>
Ya of ya, atamadım arkadaşlar ya. <laughs>
Sen hiçbir şey yapamadın. Neyse, neredesin sen?
Bekle, öldüm ben şimdi, geliyorum. Hop geldim, tamamdır.
Gel gel.
Aa lan yine aşağı düşüyordum. Oğlum neredesin sen? Sen kaçmışsın ya.
Buradayım buradayım.
Bekle, ben azıcık buradan arkadaşlar blok kazıp öyle geleceğim oraya. Şuradan şöyle.
Benim de altınım yok ya. Altına ihtiyacım var. Hemen kazma yapmam lazım.
Altın mı? Bende aslında altın var. Seninle bir anlaşma yapabiliriz.
Yo, benim burada bak altınlarım var. Altın bloklarım.
İyi tamam, sen bilirsin valla.
Şöyle. Tamam. Allah! Bu ne böyle?
Geliyorum, yanına geliyorum senin. Şöyle koyalım bakalım şu blokları.
Gel buraya lan. Hayır! Öldüm ya.
Lan öldün mü?
Evet.
Ya bekle, yanına geliyorum ben senin şimdi Sakar. Şöyle şu blokları şuraya koyalım arkadaşlar şöyle.
Gel gel.
Hadi gel bakalım, şimdi buradan Mahmut'un yanına gideceğiz arkadaşlar. Sonra Mahmut'tan kendimize bir sürü eşya satın alacağız. Sen de elmas var mı lan?
He, elmas yok bende. Kıyafetlerimi aldım. Aa, neredeyim ben?
Tamamdır. Bekle, yanına geliyorum ben senin şimdi. Şöyle geçelim bakalım.
Aşağı indim ben, aşağı indim. Siren kafalarla kapışacağım. Gelin lan buraya. Aa.
Ben Mahmut'un yanına geldim. Mahmut'un yanına geldim ben. Şimdi Mahmut'tan arkadaşlar kendime bir sürü eşya alacağım.
Of ya, siren kafa tek attı bana.
<laughs> Sen kafa tek mi attı?
He.
Şimdi arkadaşlar şöyle ne alsam kendime? Bunu alayım.
Bak görüyor musun?
Aa bak, bende de var ondan. Bak.
Çok güzel değil mi? Etrafa bak, su salıyor.
Oha, bu ne işe yarıyor?
Birbirimize vuruyoruz ona.
Aa bu ne lan böyle? Ulan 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 hayır ya. Oğlum ne yapıyorsun ya?
<laughs> Çok güzel değil mi?
Bekle sen şimdi görürsün, bekle. Neredesin sen?
Bak gel, yerine bak, yerine. Yerlere bak. Hayır!
<laughs> Aşağı attım seni. <laughs>
Of! Hep öldürdü beni ya.
Buradan şöyle. Aa hadi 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 hadi.
Geber lan, geber lan. <laughs>
Lan hayır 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 hayır. Aa, neredesin?
Öl öl öl.
Aa, hadi hadi.
Hayır hayır. Gel lan buraya.
Hayır düştüm.
<laughs> Öldürdüm. Neyse arkadaşlar, bugün Gürol Çalışkan ile beraber arkadaşlar Lucky Block ada kapışması yaptık.
<laughs>
Hadi bakalım, siz de gidip arkadaşlar Gürol kanalından izleyebilirsiniz bu arada. Ona da çok güzel bir video çektik. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.